Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. Bugün tarih Kasım'ın biri, bir Kasım'dayız. Neden bir Kasım olduğunu özellikle belirtiyorum sizlere. Bu Kasım ayı, Aralık ayı itibariyle biliyorsunuz yılın son iki ayındayız ve otomobil, sıfır otomobil fiyatları malum biliyorsunuz. Bu otomobil bollaşmasından sonra belli markalarda bayağı bir fiyat geri çekmeleri yaşandı. Ama bu dediğim gibi Kasım ve Aralık ayındaki fiyat geri çekmeleri de bayağı bir yaşanacak. Sizler de buna şahit olacaksınız. Benim bildiğim kadarıyla mesela Toyota olsun, işte birkaç marka daha böyle fiyatlarını bayağı bir geri çektiler. Yani neredeyse Çinli marka Chery ile yarışır duruma kadar geldiler. E, tabii ki bunların e, bu fiyatların aşağı çekilmesindeki e, sebep de her zaman söylediğim gibi ülkemize giren yeni markaların e, rekabet oluşturması. E, Chery şimdi B Y D de Kasım itibariyle e, Türkiye'de satışa başladı. E, bunların tabii ki yani otomobil piyasasına bayağı bir, Türkiye'deki otomobil piyasasına bayağı bir etki yapacağı zaten söylemiştik. Yani bayağı bir etkileyeceğini söylemiştik. Chery zaten e, biliyorsunuz zirve, zirveleri neredeyse oynuyor. E, B Y D de bu zaten otomobil markaları da bunu biliyor zaten. Yani farkındalar her şeyin. E, onlar da şimdi B Y D'de satışa başlayınca hem de yılın son iki ayı olduğu için, yılı da bitirecekleri için, hani eskiden de böyleydi ya, yıl sonu kampanyaları falan olurdu bilirsiniz. Son iki yüz senede tabii bunu pek yaşayamadık ama şimdi artık onlar da başlıyorlar. Yıl sonu kampanyaları falan olurdu. Ellerindeki araçları, stokları çıkartabilmek için, yeni yıla dönmek için yaparlardı. Şimdi bu dediğim gibi e, tekrardan böyle kampanyalar falan olacak ve de fiyatlar bayağı bir aşağı çekilecek. Başladı bazı markalar fiyatlarını çekmeye. Ee, önümüzdeki günlerde sizler de bunu göreceksiniz. Belki takip ederseniz markaları, ilgilendiğiniz markalar falan olursa bunları siz de fark edeceksiniz. Dediğim gibi ülkeye giren e, yeni markalar, yeni modeller bayağı bir rekabetçi modeller olduğu için hali hazırda ülkemizde satılan e, e, marka ve modeller de ister istemez e, yani onlara ayak uydurmak zorunda kalıp fiyatlarını aşağı çekmek zorundalar. Başka çareleri yok çünkü insanlarımız artık ucuz, her şeyin ucuzunu talep etmek zorundalar. Ekonominin kötü gitmesinden dolayı, işte otomobile ulaşılır, ulaşırlık yönünün zor olmasından dolayı, kredilerin çıkmamasından dolayı, çıksa bile çok az rakamda kredilerin verilmesi, yüksek oranda kredi olması, yani paranın dönmesi lazım bir şekilde. Bunu onlar da biliyorlar. O yüzden de bir şekilde artık önceden nasıl yani bayide araç bulamayınca fiyatlar yüksekti. İşinize gelirse mantığı vardı. Bir de üstüne üstlük sizlere şey satmaya çalışıyorlardı. İşte e, aksesuar satalım, bilmem ne yapalım falan diye elli, elli bin lira, altmış bin liralar, yetmiş bin liralara kadar ekstra paralar istedikleri oluyordu. E, artık bunlar öyle bir şey e, yapamazlar.
E, benim gördüğüm de bu. E, dediğim gibi Kasım ayı ve Aralık ayında sizler de göreceksiniz sıfır otomobil fiyatlarının bayağı bir aşağı çekileceğini hep beraber şahit olacak. Bunu size e, burada aktarmak istemiştim. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. İlgi, ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da ilgi gösteriyorsanız, abone olursanız, bir de beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.